Canım arkadaşlarım merhabalar. Özellikle geceleri siz uyurken uyku boyunca yağ yaktıran muhteşem bir içecek yapacağız şimdi. Baş kahramanımız limon. Yağ yakıcı özelliğiyle gerçekten zayıflama kürlerinin olmazsa olmazı biliyorsunuz. Şöyle bir adet limon gerekiyor bize. Her gün için bir limon kullanacağız. İnanın bana daha o ilk içtiğiniz günden itibaren hafiflemeyi hissedeceksiniz. Kesinlikle. Şimdi hemen şöyle limonumun suyunu alıyorum. Burada kabuk kullanmıyoruz. Sadece limonumuzun suyunu kullanacağız. Bir limon. Limonun yağ yakıcı özelliği zaten çok üstün. Metabolizmayı hızlandırıyor ve hızlı ve kolay kilo verimini sağlıyor. Yani özellikle göbek yağlarımızdan şikayetçiysek birçok kişi gerçek anlamda limon kürüyle yağlarından kurtuldu. Sular seller gibi yağ yaktılar arkadaşlarım. Şimdi şöyle hemen limonumu sıktıktan sonra sırada zencefil var. Zencefil hücresel bazda dahi yağ yakımını sağlıyor arkadaşlar. İç organ yağlanmaları, aynı zamanda bağışıklık üzerindeki olumlu etkileri, metabolizmayı hızlandıran muhteşem yapısıyla bu kürde de bizim olmazsa olmazımız. Ceviz büyüklüğünde bir taze zencefil yağ yakmak için, muhteşem zayıflamak için yeterli olacaktır. Günlük miktar bu arada arkadaşlarım. Bu kür bir günlük kürümüz. Bunu her gün hazırlayacağız. Özellikle akşamları bu kürü tüketeceğiz ki gece biz uyurken yağ yakabilelim. Vücudumuzun biz uyurken de uyku boyunca yağ yakma özelliği var. Ancak biz doğru ürünleri doğru zaman aralıklarında tüketmeliyiz. Zencefilimi de böyle küçük küçük parçalara ayırıyorum. Bunu hem birkaç yıl öncesinde sizlerle paylaştığımda, daha sonrasında da danışanlarımda, birçok takipçimde bu kürle kilo veren çok sayıda insan tanıyorum sevgili arkadaşlarım. O yüzden eğer bu yola baş koyduysanız kesinlikle kararlıyım, artık kilo vermek istiyorum, yağlarımdan kurtulmak istiyorum, özellikle yağdan kilo vermek istiyorum diyorsanız mutlaka deneyin. Sadece 1 kilo limon ve birazcık zencefil alarak 10 gün boyunca, 15 gün boyunca bu kürü rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi şöyle shaker'ım var. Bunun içerisine dolduracağım zencefil ve limon suyumu. Sonrasında üzerine bir miktar da su ekleyerek güzel bir şekilde blenderdan bunu geçireceğim. Aynı zamanda iştahın kapatılmasını sağlıyor. İştah kontrolünü sağlayan güzel bir kür bu. Akşamları yeme olayını bitiriyor. Çünkü özellikle akşama kadar çok güzel bir şekilde diyetini devam ettiren arkadaşlarım da akşam İşte aşırı iştahtan, tatlı ihtiyacından, sürekli işte aklımızın yiyeceklerde olmasından kaynaklı ya da önceden beri gelen yanlış alışkanlıklarımız sebebiyle işte akşam kuru yemiş tüketme, çayın yanında bir şeyler yeme, o sıkıntıyı da sizden alıyor arkadaşlarım. Yani iştahınızı dengeliyor. Şimdi burada bir malzememiz daha var. Bir tatlı kaşığı oranında doğal, organik bir bal kullanacağım burada. Bal da şeker dengesini sağlıyor vücudumuzda. Dolayısıyla açlık krizi ve tatlı krizlerinin önüne geçilmesinde inanılmaz etkili bir formül. Videonun sonunda size kendi markam olan Fit Concept tarçınlı kahveden de bahsedeceğim. Onu da sabah ve akşam yemeklerinden yarım saat önce içerek muhteşem kilo verimleri sağlayabilirsiniz. Binlerce kişi şu anda Seher Akgül Fit Concept tarçınlı kahve ile kilo veriyor. Şimdi kürümüzü hazırlamaya devam edelim. Dediğim gibi videonun sonunda kahveyi size özelliklerini zaten açıkça detaylı bir şekilde anlatıyor olacağım. 2 su bardağı suyumu da bu karıştırıcının içine ilave ettikten sonra kapağını kapatıyorum ve homojen bir karışım elde edene kadar robotumda bu kürü çekiyorum. Tüm başarıların temelinde rutin oluşturmak yatıyor sevgili arkadaşlarım. Eğer zayıflama konusunda da kararlıysanız lütfen bir rutin oturtun ve gün içerisinde belli saatlerde belli uygulamaları yaparak güzel bir şekilde zayıflayın. Kürümüz hazır. Şimdi bardağımın içerisine alacağım. Akşam yemeğinden 1 saat sonra ve gece yatmadan önce bu kürü tüketebilirsiniz. Ya da ben gece çok erken yatıyorum diyorsanız bunu gece yatarken ve sabah kalkınca tüketebilirsiniz. Yani toplamda 2 bardak kür çıkıyor buradan. Limonlu, zencefilli, zayıflatan, yağ yaktıran harika bir karışım elde etmiş olduk ve binlerce kişinin gerçek anlamda kalıcı kilo verdiği muhteşem bir içecek bu. Aynı zamanda biraz önce de söylediğim gibi uyurken yağ yaktırma özelliği olduğu için kolaylıkla hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bakın yatmadan önce içiyorsunuz, uyuyorsunuz. Uygun bir saatte tabii ki yeterli miktarda uyumaya dikkat ediyoruz. Dolayısıyla çok güzel bir şekilde bu kürle kilolarımızı veriyoruz. Limon her zaman evimizde bulunsun sevgili arkadaşlarım. Özellikle zencefil de hem bağışıklık sistemini güçlendirmesinden dolayı işte ağrıları, acıları, vücutta enfeksiyon varsa bunların üstesinden gelinmesi noktasında çok önemli bir bitki zencefil. Kesinlikle evinizde bulundurun ve bu kürü de şiddetle tavsiye ediyorum. Zaten tadı o kadar güzel ki bunu her gün yapmak isteyeceksiniz eminim. Afiyetler olsun, şifalar olsun diyorum ve hemen kahvemi anlatmaya başlıyorum.
Seher Akgül Fit Konsept Tarçınlı Kahve benim 3 yıllık emeğimin karşılığı, uykusuz gecelerimin karşılığı olarak sizlere özel üretildi sevgili arkadaşlarım. Zayıflatan, yağ yaktıran, kalıcı kilo verdiren, yağdan kilo verdiren muhteşem bir Türk kahvesi. Türk kahvesi ve tarçının mükemmel oranda birleşimi kaliteli malzeme ve gerçekçi sonuçlar verdiren piyasadaki en güzel zayıflama ürünü. Sizin için özenle tek tek paketlendi arkadaşlarım. Alıp iş yerine götürebilirsiniz, evde kullanabilir, arkadaşlarınıza ikram edebilirsiniz. Çok güzel kullanım kolaylıkları sağlayan özel paketleme ile yapıldı. İçeriğini zaten anlatmıyorum, gerçekten yaşamanız lazım. Kahveyi içtikten bir süre sonra hemen iştahınızın neredeyse sıfırlandığını görüyorsunuz. İştahı kapatıyor, metabolizmayı hızlandırıyor. Özellikle kabızlık, şişkinlik gibi problemleriniz varsa gerçekten kilo veremiyorsunuz. İşte o problemlerin yenilmesinde de Fit Concept tarçınlı kahvenin büyük faydasını görüyorsunuz. Aynı zamanda kahvenin içine ilave etmeniz için özel bir Hindistan cevizi yağı da sizler için yaptırdım. O da yağ yakım hızını artırarak size muhteşem kilolar verdiriyor. Özellikle bel ölçülerinizde, vücut ölçülerinizde ciddi anlamda küçülmeler oluyor. Çok faydasını görüyor arkadaşlarımız. Çok fazla sayıda kişi şu an evlerinde Seher Akgül Fit Concept tarçınlı kahveyi kullanıyorlar. Kahveye ulaşmak için, satın almak için, ürün ve fiyat bilgisi için Instagram Tarçınlı Kahve sayfasından bizlere ulaşabilir ya da Seher Akgül sayfasından bana bizzat yazarak kahvemizden kolaylıkla ve güvenle sipariş verebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Sizlere faydalı olması dileklerimle videoyu beğenmeyi, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da aşağıda.